Efendim ekranlarını yeni açan izleyenlerimiz hoş geldiniz Beyaz T V ekranlarına. Söylemezsem Olmaz tüm hızıyla devam ediyor. Yeni konumuz Hadise ve yeni aşkı olacak. Meraklar içerisindeyiz. Galadan galaya yönetmen sevgilisiyle her yerde görüyoruz artık Hadise'yi. Bakalım kimmiş bu Şenol Sönmez?
Hadise ve yönetmen sevgilisi ilk kez birlikte görüntülendi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Burada neler söyleyeceksiniz ilişkiyle ilgili?
Kolay gelsin.
Ünlü şarkıcının gala tarzı dikkat çekti.
Burada neler söyleyeceksiniz ilişkiyle ilgili?
Kolay gelsin.
Hadise yeni aşkı hakkında neler söyledi?
Neler söyleyeceksiniz?
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Reklam aşkı iddialarına ne cevap verdi?
Kolay gelsin.
Ünlü popçu Hadise Esas Oğlan dizisiyle sadece oyunculuğa değil yeni bir aşka da ilk adımını attı. Kabarık Aşk Defteriyle tanınan ünlü şarkıcının yakında izleyiciyle buluşacak yeni dizisinin yönetmeni Şenol Sönmez'le aşk yaşadığı ortaya çıktı. Dizinin ön gösteriminde birlikte görüntülenen çiftin birlikteliği merak konusu oldu. İkilinin dizinin çekimleri sırasında yakınlaştığı ve ilişkilerini iki aydır gözden uzak bir şekilde sürdürdüğü iddia edildi. İddialar sadece aşklarını gözlerden uzak sürdürmeleriyle sınırlı değildi. Hadise'nin bugüne kadar Kaan Yıldırım, eski eşi Mehmet Dinçerler, Hakan Sabancı, Sinan Akçıl, hatta yakınlaştıkları Kerem Bürsin gibi isimleri görmeye alışık olan hayranları yeni yönetmen sevgiliye pek inanmadı.
Anlıyorum magazin ama benim yorum yapacağım bir konu artık değil.
İkili arasındaki aşk iddiasının dizinin reklamını yapmak için ortaya atıldığı ileri sürüldü. Geçtiğimiz gün Gelin Takımı filminin galasında muhabirlerin mikrofon uzattığı Hadise'nin hem rol hem de yakın arkadaşı Seda Bakan sürpriz aşk hakkındaki soruyu yanıtsız bıraktı.
Arkadaşınız Hadise Hanım'la fotoğraflarınız da e, çıktı efendim.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz bu fotoğraflar?
Hado'yu çok seviyorum.
Ve efendim aşk haberi çıktı Şenol Bey'le. Doğru mudur değil midir? Yakın arkadaşınız olduğu için.
Onu bana sormayın. Ay ay etmeyin.
Aa, çok özür dilerim.
Aman aman.
Galada yine Hadise var. Yılın iddialı yapımlarından Bir Cumhuriyet Şarkısı filminin galası gerçekleştirildi. Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümü için çekilen filmin galasında Salih Bademci, Ertan Saban, Ahmet Şungar, Birce Akalay, Melis Sezen, Şifa Nurgül, Mehmet Özgür, Burak Bilgili ve Bensu Soral'ın hazır bulunduğu galada iş, sanat, cemiyet ve medya dünyasından pek çok ünlü isim ağırlandı. Galaya birlikte gelen Demet Akbağ ve Yılmaz Erdoğan film için heyecanlarını dile getirdi.
Özlemişiz e, beraber <laughs> galaya gelmeyi.
Beraber sahneye çıkmayı.
E, karşılaşınca sevindim. Ben setten geliyorum. E, ama kaçırmak istemedim. Beklentim çok büyük filmden. E, çok sevdiğim oyuncular var. E, ve ne kadar emek verildiğini gayet yakinen biliyorum filme.
Bir kere önce sinemada olmak güzel, e, filme gelmek güzel.
Evet.
Hep birlikte o eski günlerde olduğu gibi hala o günlerin geri gelmesini umarak da söylüyorum bunu. O yüzden onun için e, Ve buna değer bir şey için de toplanıldı. Çünkü bir gerçek hikaye üzerine çok ciddi çalışılmış bir iş oldu.
Gecenin açılış konuşmasını yapacak olan Ceyda Düvenci sevgilisi Güçlü Mete ile katıldı.
Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Yağmurun da azizliğine uğradınız
Merhaba.
Evet, oldukça sırılsıklam.
aslında özellikle Mete Bey.
Evet, sırılsıklam olduk valla.
Güçlü de ben de ıslandık.
İlklerin yaşandığı gecede Kızılcık Şerbeti'nin sevilen oyuncusu Sıla Türkoğlu da sevgilisi Atay Yıldız'la el ele görüntü verdi.
Sıla Hanım, Ata Bey hemen. <laughs>
Geçemiyor muyum?
Ya, bir röportaj yapmadan olmaz.
Sorarsınız diye getirdi, geldik birlikte geldik.
Evet. Hemen birazcık Ata Bey sizi tanıyalım aslında. Siz neler yaparsınız, Sıla Hanım'ı nasıl kandırdınız diye de sormak isteriz aslında.
Ama
Ya nasıl kandırdım aşkım sen?
bu- bunu daha farklı bir günde bence daha özel konuşalım.
Ve gelelim gecenin en çok konuşulan görüntüsüne. Hadise ve Şenol Sönmez ilk kez birlikte.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Burada neler söyleyeceksiniz ilişkiyle ilgili?
Kolay gelsin.
Ünlü şarkıcı gala tarzıyla dikkatleri üzerine çekti. Siyah kalın çerçeveli bir gözlük, siyah ceket, siyah pantolon derken karalara bürünen, arkadan topladığı saçlarıyla sade bir kıyafet tercih eden Hadise, filmin gösterileceği salona arkasına bir basın ordusu takarak gitti.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Burada neler söyleyeceksiniz ilişkiyle ilgili?
Kolay gelsin.
Efendim hemen merhabalar diyelim, hayırlı olsun diyelim.
Kolay gelsin.
Neler söyleyeceksiniz? İlk haber çıkmıştı efendim. Bugün de artık beraber sizi görüntülüyoruz. Nasıl başladı aşk diyelim?
Kolay gelsin.
Muhabirlerin sorularını yanıtsız bırakan ünlü şarkıcı ve sevgilisi salonda kendilerine ayrılan koltuktaki yerlerini aldı.
Hadise biliyorsunuz ki çok ünlü bir pop starımız ama artık oyunculukla da ekranlara gelecek ve Esas Oğlan dizisini çekti. Yavaş yavaş P R'lara da başladı. Tabii bu Şenol Sönmez kim? İlk defa Gelin Takımı galasında yan yana birlikte filmin galasında ön gösteriminde boy göstermişlerdi. Bu haberi buradan çıkartmıştık ve şu anda da bir Cumhuriyet şarkısı filminin galasına da birlikte katıldılar ve artık birlikte oldukları güçlü bir şekilde gözler önünde. Çünkü soruluyor, yalanlamıyorlar, kolay gelsin arkadaşlar diyorlar ve bir şekilde el ele görmesek de her yerde birlikteler artık.
Evet.
Evet.
Hadise e, Şenol Sönmez'le birlikte. Şenol Sönmez iki binli yılların başından itibaren sektörde yer alan, önce yardımcı yönetmen, sonra da pek çok dizide yönetmenlik yapmış ve sektörde tarzı beğenilen bir yönetmen. Hadise ilk kez kendisinden büyük bir sevgili yaptı. Bundan önceki sevgilileri hepsi kendisinden yaşça küçüktü. Bu arada yarın Hadise'nin doğum günü. Bakalım yarını sevgililer nasıl geçirecekler. Hadise genç sevgili yapıyor, gençleşiyor. Hadise sosyeteden bir sevgili yapıyor, sosyeteleşiyor. Hadise e, yönetmen sevgili yapıyor, entelleşiyor.
Ay, aynen
Gözlük takıyor.
Gözlükleriyle.
öyle.
E, şunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Hadiseye de söyleyeceğim. Hanımlara, kadınlara, hepinize, bütün kadınlar. Siz siz olun. Siz siz olun. Sizden önde yürüyen, önden önden giden adamlara güvenmeyin. Böyle adamla geleceğe dönük bir ilişki başlatmayın. Siz siz olun. Adam size saygı duyan, size saygı duyan, sizi sizi yere göğe koyamayan erkeklerle birlikte ol.
Çok doğru ya.
Görgü bilmeyen erkeklerle birlikte olmayın. Ben bu ilişkiye çok fazla, çok fazla e, şans vermiyorum. Hadise boşa zaman harcıyorsun. Sanki beyefendi Richard Gere bir havalar bir havalar önde yürürken de böyle filan falan yani.
Sanki ejderhası var.
Burnu düşse yere eğilip almayacak. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Şimdi Şenol Sönmez sektörde bu arada çok e, sözü geçen bir yönetmen.
Bir havalar bir havalar.
Hatırlarsınız iki bin altı yılında Doktorlar dizisi vardı hepimizi ekrana kilitleyen.
Evet, evet.
O e, yılla ve o projeyle başlayan bir yönetmenlik kariyeri on dokuz yirmiye yakında çok fazla izlenen dizide yönetmendi. Yönetmen de bir projenin her şeyi bel kemiğidir ve oyuncularla da, sevdiği oyuncularla da bir kez daha çalışmak isteyebilir ve inisiyatiflerini kullanabilirler. Bakın Hadise oyunculuğa göz kırpıyor ve güçlü bir yönetmeni de arkasına alarak, hatta onunla ilişki yaşamaya göze alarak da bu yolda ben de varım diyor. Ama Hadise, az önce Bilal abinin söylediği gibi ben de notlarımda almıştım. Kimle beraberse onun kalıbına giriyor. Bak Kaan Yıldırım'la gördük, makyajsız, evde köpeğiyle, sade, fresh bir Hadise.
Evet. Evet.
Mehmet Dinçerler'le gördük. Muhafazakar ailesine böyle birazcık da yaranmaya çalışan, böyle dekoltelerini artık gizleyen, daha hanım hanımcık davranan bir Hadise. Şimdi bu ilişkide görüyoruz böyle galalar, sergi gezmeler, entelektüel takılmalar, gözlükler falan. Ya Hadise sahnede bile kendi değil ya, o Beyoncé. Ya hiç kendine ait bir tarzı, bir duruşu, tavrı yok Hadise'nin.
Çakma Beyoncé.
Ya kendine bu, bu Hadise diyebileceğimiz hiçbir şey yok.
Çakma Beyoncé.
Kendi kimliği yok.
İlişkilerinde bile kendi değil.
Evet.
Kimliksiz, evet.
Kimliksiz.
Bir ekrana bakar mısınız?
Evet.
Allah Muhammed Peygamber aşkına bir ekrana bakın. Biz geçen hafta yine bu haberi konuşurken sizlere verirken ekrana sığdıramadığımız için <laughs> dört tane sevgilisini getirmiştik.
Reza da var değil mi? Reza.
Evet, bu sefer e, Reza'yı eklemişiz.
Reza Zarrab değil mi o?
Şu an işte Hadise'nin boy boy erkek arkadaşları.
Evet.
E, kimisi mazi oldu, kimisini evlendirdi, kimisi sevgili yaptı. E, şimdi de sırada yönetmen Şenol Sönmez.
Şimdi, evet. Şimdi görüyoruz ki hadisenin hadisenin aslında bir tipi veya e, ne bileyim e, böyle baktığınız zaman hani şunu da hadisenin tipi diyeceğimiz bir karakter yok.
Başarılar.
Evet, bu resimde belli oluyor.
Hadisenin hadisenin tamamen e, stratejik ilişkiler kurduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hmm. Kendi kariyerine e, bir şey katacak bir insan olarak. Çünkü şimdi ben lütfen beni burada e, Beraber olduğu insan yanlış anlamasın ama ben Hadise ile ikisini yan yana gördüğümde e, Hadise'nin daha önceki seçimlerine baktığımda ne tip ne maddesel olarak hiçbir yere oturtamadım. Şimdi Hadise'de şöyle bir durum var. Tipi varsa, kasları varsa parasının çok olup olmamasının bir önemi yok. Zaten Hadise çok iyi kazanan bir sanatçı. Ama para varsa çok fazla tipin önemi de kalmayabiliyor Hadise'de.
Hmm.
Ama şimdi burada hani çok büyük bir para da yok, çok büyük bir tip de yok.
Kim?
O zaman yönetmen için bahsediyorum.
E, yönetmen değil mi? Yönetmen bayağı ünlü ve çok önemli yapımlara imza atmış bir yönetmen.
Tamam. Oraya
Durumu çok iyi.
Hani Doktorlar dizisiyle başlayıp şu an hali hazırda İnci Taneleri.
geleceğim şimdi. Tamam hayatım. Biliyorum, oraya geleceğim şimdi. Ha o zaman elimizde ne kalıyor? O zaman mesleki anlamda sahneler artık yetti ona. Biraz da diyor oyunculuk sektörüne gireyim diye yine stratejik bir ilişkinin içerisinde. Ben sanmıyorum. Ben buradaki baktığım resimde Hadiseyle bu beyefendinin arasında çok büyük bir aşk, çok bir büyük bir tutku göremedim.
Aşk yok ya.
Aa, öyle mi? Ben aşk kadınıyım
Göremedim.
Aşk yok ya.
diyor ama.
Hayır.
Ben aşk kadınıyım diyor.
Sanki böyle bir birbirlerinden çok etkilenmişler de hadi bir deneyelim bakalım ne olacak dermiş gibi bir hissiyat
Hmm.
Ya da acaba
Evet evet.
var bende.
Esas Oğlan dizisinin reklamını mı yapıyorlar acaba?
O da söyleniyor. Öyle bir P R
Hı?
Ya
çalışması. Demin ki o...
Çünkü bakın hani gala gala dolaşıyorlar ya, şimdi ne olursa olsun rol çalıyorlar ikisi de. Yönetmenle birlikte Şenol Sönmez'le gittiler. Ne oldu? Gelin takımı galasında biz Hadise'nin aşkını konuştuk. Bir Cumhuriyet şarkısı galasında biz yine Hadise'nin aşkını konuşuyoruz.
Evet.
İkisinin ortak noktası ne? Esas Oğlan dizisi. Reklam aşkı mı acaba diyorsunuz?
Öyle konuşuluyor.
Çok kötü bir şey ama projenin önüne geçiyor bence. Bakın belki çok güzel bir iş ama işi konuşamıyoruz mesela bu ilişki haberi yüzünden.
ya hem iş için hem iş
Çok yanlış bir şey bence.
Ben katılmıyorum.
için kötü.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Hayır, hayır bakın.
Aa, kim gidecek bunlara
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Burada burada erkeğe
Efendim.
ilişki yaşıyor diye merak ediyorum.
hiçbir şey olmuyor bu, bu tip olaylarda.
Hadiseye de bir şey olmaz.
Ama hayır Bilal Beyciğim, niye bak şimdi bir resim şey yaptık, ekrana sığmıyor.
Ne olacak hadiseye? Ne var?
Yani bir kadın için bu güzel bir şey mi?
Sığmıyor. Onu bir gösterir misiniz?
Yarın bir gün sen evleneceksin, senin çocuğun olacak. Bu kadar bir erkek, yani Fort Wayne'de bu kadar bir erkeğin resmi, bu kadar bir erkeğin ismi olması bir kadın için hoş bir şey değil ki.
Hadisenin hepsi hadisenin sevgilileri değil mi onlar? Bir gösterir misiniz tekrar?
E tabii ki bir bakalım.
Hadiseye, hadiseye sormak istiyorum.
E, Reza.
Sevişe sevişe doğru bulunur mu? Bir kalp kaç defa sever? Bir beden kaç bedene alışır? Bir ten kaç tene yaraşır? Yetinmesini bilmek midir? Yoksa hep değiştirmek? Bir tevi Değiştirmek mi gerekir?
Onun, onun, onun şarkı sözleri değil miydi bu?
Hayır, bunu ben yazdım.
Aa, gerçekten.
Evet.
Ama şarkı sözleri de var birkaç kalp.
Aa.
Yayına girmeden ben yazdım.
Bir kalp kaç defa sever diyor.
Şarkı yapmak isteyen varsa veririm.
Evet.
Evet.
Ya gerçekten aslında çok güzel. Yani bunu Hadise'nin besleyip
Yani hadiseye sormak istiyorum ya. Hep değiştirmenin amacı nedir hadise? Doğruyu mu arıyorsun yoksa kafa mı buluyorsun erkeklerle? O çok tehlikeli. Erkeklerle kafa bulan bir kadınsa, gizlice böyle huyları varsa, aman Allah'ım çok tehlikeli.
Ya ben beni çelişkiye düşüren şey şu.
Sömürür biliyor musun erkeği?
Hadisenin, bak şimdi Hadise'nin röportajlarını dinliyorum.
Sömürür erkekleri.
Diyorum ki ne kadar aşk kadını, sevgiye aç, böyle sevmeye.
Evet.
Ya tam bir uzun ilişki yaşanacak kadın diyorum dinleyince. Yaşadığı ilişkilere bakıyorum, kendiyle o kadar çelişiyor ki.
örtüşmüyor değil mi söylemleriyle hareketleri?
Alakasız adamlar, ya asla bir aşk, bir duygu hissedemeyeceğin ilişkiler. Yani diyorum ki hadise hangisi ger- gerçek hadise? Hangisi gerçekten kendisi? Ben burada bir çelişki yaşıyorum. Yüzlerce insan da aynı şeyi düşünüyor bence. Ya hadise burada ciddi bir kan kaybediyor itibar olarak bakın.
O, o fotoğrafı bir daha verebilir misin yönetmenim?
Ne kadar seviliyor olursa olsun özel hayatı çok çalkantılı gözüküyor.
Yani hadisenin yeni bir yönünü mü tanıyoruz acaba? Bu yönetmen aşkıyla birlikte yönetmenimizin harika bir şekilde ekrana getirdiği tüm sevgilileri yan yana futbol takımı bir
Ya
O da var.
yönünü mü? He?
futbolcular da var da.
Futbolcular da var.
Futbolcu öyle bir yönünü mü tanıyoruz acaba?
Aa, yani.
Çok ilginç.
Peki e, biz reklam kokan hareketler diyoruz bunlara. Çünkü her gittiğiniz galada rol çalıyorsunuz. Reklamın iyisi kötüsü olmaz diyoruz. Çünkü zaten bu yönetmeni hiçbir şekilde başka bir sürü projenin yönetmeni olmuşken adının kimseyle duyulmadığının da bilgisini verelim. Hani şöyle bir küçük bir araştırma yaptım. Bu zamana kadar o kadar önemli projelerin yönetmenliğini yapmış ki o dizilerde rol alan kadın oyuncularla da aslında aralarında bir şey olması gerekiyorken birden oturulmuş, buraya da bir senaryo yazılmış. Hadise yeni oyunculuğuyla ekranlarda boy gösterecek. Hadi o zaman Esas Oğlan dizisinin gala gala dolaşıp da biz bir, biraz P R'ını yapalım demişler diye biz okuduk efendim. Çünkü Kerem Bürsin'le falan konuşulurken Kerem Bürsin'in niye galasına katılmadın Hadise? Ona da bir paylaşım yapmanı beklerdik açıkçası. Sıfır paylaşım. Hani kankindi, hani siz sadece arkadaştınız? Yaşandı bitti saygısızca. Efendim şimdi belediyelerde enteresan enteresan işler oluyor. Belediyeler nedir? Halka hizmet ederler değil mi? Halka hizmet etmeyi bırakmışlar, gitmişler sanatçıların ceplerini dolduruyorlar. Böyle beş milyonlar, on milyonlar falan havada uçuşuyor ama senin çöplerin dışarıda, böyle şehrin aman efendim bilmem ne içinde kokuyor falan. Bir gidelim şu belediyeleri konu alalım bakalım.
C H P'li belediyelere eğlence vurgunu. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı konseri için Şevval Sam'a beş milyon lira ödeyeceği iddia edilen Konak Belediyesi tepkilere ne cevap verdi?
on beş Temmuz etkinliklerini tasarruf adı altında iptal eden Etimesgut Belediye Başkanı oyuncu Erdal Beşikçioğlu on dokuz Mayıs etkinlikleri için ihaleyi hangi meslektaşına verdi?
Bu adamların hepsini tek tek makamlarından alalım.
on iki milyon liralık arkadaş kıyağı. Geçtiğimiz Temmuz ayındaki korkunç ihmal hala hafızalarımızdaki sıcaklığını koruyor. İzmir'de aniden bastıran sağanak yağışla cadde ve sokakları su basmış. Konak ilçesinde yoldaki su birikintisinden karşıdan karşıya geçmek isterken kaçak elektrik akımına kapılan iki kişi hayatını kaybetmişti. Sokak ortasında elektrik kaçağına sebep olan kabloların iki yıldır kapatılmadığı ortaya çıkmış. O akıl almaz ihmal iki kişinin hayatına mal olmuştu. Aynı Konak Belediyesi aylar sonra yine bir skandalla gündeme geldi. Akıl tutulması bu kez ihmal değil vurgundu. Konak Belediyesi'nin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında konser vermesi için Şevval Sam'a iki saat için beş milyon üç yüz bin lira ödeyeceği iddialarına sosyal medyada tepki yağdı. Kimi fakire verin desek yük olur herkese dedi. Kimi işte İzmir'in bütün problemlerini çözecek o mükemmel proje diyerek belediyenin vizyonunu eleştirdi. Kimi de insanları mutlu etmek veya eğlendirmek yanlış bir şey değildir de bu hayat pahalılığında bu tür pahalı organizasyonlardan kesinlikle kaçınmak gerekmez mi diyerek israfa dikkat çekti. Tepkiler çark ettirdi. Konak Belediyesi'nden açıklama geldi. Açıklamada konser yok, teklif var denilerek şu ifadelere yer verildi. Planladığımız Cumhuriyet Bayramı etkinliklerimiz kapsamında sanatçılarımızdan teklif toplanmış. Bu doğrultuda değerli sanatçımız Şevval Sam için de ilgili firmadan düzenlenecek konser etkinliği için fiyat teklifi alınmıştır. Teklifte yer alan rakam konserin gerçekleşmesi için gerekli olan tüm organizasyon süreçlerinin bütçesidir. İnceleyip sık dokuyarak yaptığımız titiz çalışmalar sonucunda herhangi bir konser etkinliği için kaynak ayrılmamasına karar verilmiştir. Konak'ta konser, Etimesgut'ta arkadaş kıyağı. İddialara göre vurgunun adresi bu kez de Ankara Etimesgut oldu. Geçtiğimiz yıl iki yüz elli bir vatandaşımızın şehit edildiği, iki bin yedi yüz aşkın insanımızın ise gazi olduğu on beş Temmuz hain darbe girişimi yurdun dört bir yanında çeşitli etkinliklerle anılırken C H P'li Etimesgut Belediyesi tasarruf bahanesiyle etkinlik düzenlememe kararı almıştı. Aynı yıl on dokuz Mayıs etkinlikleri gerçekleştiren Etimesgut Belediyesi hakkında çok konuşulacak iddialar ileri sürüldü. Etkinliklerin Şubat iki bin yirmi dörtte yüz bin lira sermaye ile kurulan bir organizasyon şirketine verildiği öğrenildi. Şirketin Etimesgut Belediye Başkanı Erdal Beşikçioğlu'nun rol arkadaşı tiyatro oyuncusu Adem Aydil'e ait olduğu ortaya çıktı.
Evet, bu ne musriflik diyeceğiz. Yani bu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için çekilmiş bir para. beş milyon üç yüz bin Cumhuriyet Bayramı için. yirmi dokuz Ekim'de çıkacak şey varsam ve bir fiyat almış Konak Belediyesi, güya anlaşma yokmuş, biz fiyat aldık açıklamasını yapıyorlar en son olarak. Ancak bu hani Cumhuriyet sanatçısısınız ya, bu gibi bayramlarda bu kadar para çekmek nedir? O zaman para almadan çıkın hak konserlerine. İzmir'e gidin, o zaman para almayın. Cumhuriyet şarkıcıları, sizlere sesleniyoruz. beş milyon üç yüz ya, sen belediye olarak hani sizin paranız yoktu. Önce gidin çalışanlarınızın maaşlarını ödeyin. İnsanlar kendi aylık çalıştıkları, alacakları paranın dilencisi oluyorlar ya alamadıkları için. Milleti süründürüyorsunuz.
Ya konakta insanlar sokakta yürürken yağmurlu havada elektrik çarptı, öldüler ya. Ya Konak Belediyesi, sen önce işlerini güzel yap, doğru yap ya. Ha, halkını koru ya. Halkın sokaklarda yürüyemez hale gelmiş ya. Elektrik nereden çarpacak? Sağdan mı çarpacak? Soldan mı çarpacak? Yağmur yağarsa insanlar evden çık- çıkamıyor korkudan ya. Sen Konak Belediyesi işini doğru dürüst yap önce. Şarkıcıya beş milyon üç yüz bin lira. Eğer biz konuşmasaydık bu, bu konuyu burada verecektiniz o parayı Şevval Sam'a. Biz konuştuk burada, eleştirdik sizleri. Sahip çıktık halkın parasına, halkın emeğine. Ondan sonra vazgeçtiniz, çark ettiniz. Olur böyle şey? İşinizi doğru yapacaksınız. Ya bir de bu İzmir'den nedir çektiğimiz ya? Bu İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarkan'a yirmi üç buçuk milyon verdi ya. Hatırlayın, yirmi üç milyon liraya konser yaptılar. O belediye başkanı bir daha seçilemedi ama para da gitti, uçtu gitti halkın parası. Yazıklar olsun ya.
Ve bu belediyelerin tamamı borç içinde. Hatta o Konak Belediye Başkanı'nın açıklaması var. Borç içindeyiz, pankart asacağız diyordu. Google'a bakıp öğrenebilirsiniz zaten. S G K'ya milyonlarca lira, hatta bazılarının milyon, milyarlarca liralık borcu var. Ve bu borç içinde çoğu işçi maaşlarını aksatıyor, vermiyor ve paralarını kesiyorlar bakın. Aralarında Konak Belediyesi gibi icralık olanlar da var. Sadece şu an bir şarkıcıdan bahsettik, Şevval Sam'dan.
Evet.
Tabii bunun gibi çok örnek var.
Bunun gibi kaç tane şarkıcı ve ona verilen milyonlar var.
Tabii. Tabii.
İnanılmaz bir sistem kurulmuş burada görülüyor ki. Ve bu paralar da Türk milletinden alınıyor. O iki saatlik konser paraları. Erdal Beşikçioğlu e, meyhane arkadaşını başkan yardımcısı atamış, bir de ihaleler veriyor.
Ha.
Gelinen nokta bu. Bakın belediye yönetimleri bu. Millet hizmet beklerken hizmet için orada seçmedi mi bu insanları? Oyla seçilmedi mi bu insanlar?
Tabii canım.
Bakın bu hizmeti nasıl kullanıyorlar.
Şimdi hangi belediye olursa olsun arkadaşlar, Türkiye'de böylesine bir e, ekonomik koşullar varken e, bu kadar e, milletimiz e, her şeyinden kısarak e, devletine faydalı olmaya çalışırken biz seçtiğimiz belediyelerden hizmet beklerken hizmet adı altında verilen paralara bakın.
Evet.
Evet. Yani biz konserlere karşı değiliz. Tabii ki konserler verilsin. yirmi dokuz Ekim çok önemli bir bayramımız. Ama şimdi ben şu samimiyetsizliğe çok kızıyorum.
Kameraların önüne gel- gelince herkes lafa da gelince, kameraların önüne gelince herkes milliyetçi.
Tabii.
Efendime söyleyeyim, herkes vatanına, ülkesine aşık.
Aynen.
Herkes hayvansever. Ama bunlar sadece kameranın önünde laf olsun torba dolsun yapılan şeyler.
Ve lafta.
O yüzden ee, bu kadar bir bütçe şu ekonomik koşulda bir belediyenin yapması gereken bu kadar eksikliği varken ve bu kadar oradaki halkın şikayeti varken bir sanatçıya bu paranın tahsis edilmesi bir hainliktir.
Öyle. İzmir'e git, yollarda arabanla yağmur yağdığı zaman gidemezsin. Delik deşik ya. Yollar delik deşik.
Ya İzmir gibi güzel bir şey, evet İzmir gibi güzel bir şehri gerçekten mahvettiler ya.
Şehrin göbeği asfalt. Evet. Mahvettiler tabii ya.
Bak bizim o yayından sonra bak yüzlerce D M geldi, mesaj geldi.
Evet, bana da.
Lağım kokuyor sokaklar diyorlar ya. Daha ne diyecekler?
Evet.
Güzelim İzmir, bakın Türkiye'nin en güzel üç şehrinden bir tanesi neresi desek İzmir deriz değil mi?
Tabii canım.
Lağım kokuyor deniliyor. Denizler pislik içinde, parklar çöplük içinde.
Şi, şi,
Deniz, deniz
Rezil bir durumda.
evet.
taşıyor.
İnsanlar hizmet bekliyor, hizmet. O meblağları, o büyük bol sıfırlı rakamları insanlara hizmet için kullanın diyoruz.
Evet.
İki saatlik konser için değil ya da çocuk okutalım.
Deniz.
Sosyal sorumluluk projelerini harcayalım. Ama bunlar yapılmıyor. Bu paralar iki saatlik eğlenceymiş, Şevval Hanım'ın cebine gidecekmiş.
Didemciğim, ger, gerçekten insanın içi acıyor biliyor musunuz? Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Şevval Sam niye suskun? Neden bir açıklama yapmıyor?
Söyleyecek sözü yok da ondan.
Neden yapmıyor? Şimdi e, belediye bir özür diledi. Yani özür kabahatinden büyük bir, bir şeyler dedi.
Şimdi bu
Bizim
Şevval Sam niye
sızdı ya.
yayınımızdan sonra oldu.
susuyor?
Şimdi bizim bundan haberimiz olacak mıydı? Şimdi biz bunu haberleştirdik. Ondan sonra da belediyeden bir açıklama geldi.
Evet.
Bu verilmeyecek, böyle bir para yok. Biz sadece sanatçıdan ücret aldık. Şimdi mevzu şu, bakın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızdan bahsediyoruz. Hani bir e, güzelim bir İzmir'imizde bir konserden bahsediyoruz. Akçakocalıyım, benim de bir belediyem var. Ben de oranın yetiştirmiş olduğu bir evladım. Bana da belediye ile alakalı bir şey yapılacağı zaman soruyorlar. İşte bir sunuculuk, bir festival sunuculuğu, hani bir şey olursa nedir fiyat diye. Bakın sadece yaptığım şu: ben Akçakoca'nın bir evladıyım. Kendim zaten geleceğim, kıyafetim, saçım, her şeyim hazır olacak. Yani ben sizden bir para talep edemem. Bana hani sizin kendinizin belirleyebileceği bir şey varsa ben onu kabul ederim. Yoksa ben memleketime bir fiyat biçemem
Ben de öyle yapıyorum.
Tabii canım.
cevabını verebilecek bir
Ben de öyle yapıyorum.
O da bir hizmet.
evladım ben.
Bak, evet.
Memleket.
Bakın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Şevval Sam beş milyon üç yüz bin lira para çık. Bak bunu da tartışmamız gerekiyor bizim.
Evet.
Belediyenin ona o parayı verebilme ihtimalinden öte böyle özel günlerimizde sanatçıların zaten halka bunu hizmet karşılığında vermesi gerekiyor. Senin bu paraya ihtiyacın var mı mesela? Bir tek Şevval Sam üzerinden yapmıyorum bunu.
Diğer sanatçı.
Cumhuriyet şarkıcıları olarak insanların karşısında her mikrofona öyle Atatürkçüyüz, böyle Cumhuriyetçiyiz, böyle vatanız diyenlerin hepsi Bu gibi özel bayramlarda para çekmeyin yahu.
Normalde yüz elli iki yüz bin falanmış e, kaşesi, beş milyon değil bu arada.
Kısacık bir reklama çıkacağım Didem, bölüyormuş gibi oluyorum seni de.
Tamam. Gidelim reklam dönüşü konuşalım,
Gidelim, hani reklam konusunda hassasız
Tamam.
söyleyeceklerimiz var.
çünkü efendim.
Tamam.
Kısacık bir reklamın ardından konuşmaya devam edelim. Didem sen bir şey söylüyordun konuyla alakalı, hemen sana vereyim sözü.
Şimdi e, Şevval Sam'ın normalde yüz elli iki yüz bin o J'li bir mekan var ya, eğlence mekanı,
Evet.
Hmm.
orada da çıktığını, daha konser fiyatlarında daha cüzi oranda bir rakamda olduğunu biliyoruz ama bir milli bayramda gönüllü olarak para almadan büyük bir coşkuyla orada sahnede olmasını beklerdik biz Şevval Sam'dan. Çünkü biz yardım dernekleri işlerinde milli bayramlarda özellikle para istemiyoruz. Özellik istenmez zaten.
Olur mu ya? Olur mu ya?
Böyle bir şeyde gönüllü olarak biz biz bu memleketin, evet, bütün sanatçılarını o sahnede görmek istiyoruz el ele.
Olur mu ya? Bu bir fırsat onlar için. Para kazanma fırsatı.
Bir ağızdan görmek istiyoruz.
Bu onlar için, bu onlar için büyük bir çıkar günü.
Görmek istediğimiz manzara bu ama
Senin için, benim için bayram ama onlar için menfaat günü bugün. O gün, o bayram günü. Olur mu ya para almadan?
İnanmıyorum ya.
elli milyon para, bak sadece Şevval Sam elli milyon almış. Bu hiç normal rakamlar değil, bakın.
Toplamında belediyeden mi?
Bir Google'layın bakın.
Belediyelerden mi?
Aynen öyle.
Komple belediyeler.
Yap, yapılan işlerden.
Yap.
Hayır, bunu böyle ekranlara
X şu an
Yapılan işlerden öyle iddia ediliyor.
mevzu bahis ettiysek eğer.
X şu an çalkalanıyor.
Yapılan işlerden.
Bakın asıl şunu yapacaksınız, hani belediyeler, belediye başkanları sizlere bu gibi özel bayramlarımızda, önemli bayramlarımızda halkla bütünleşecek bir konser verecek olan sanatçılarımızı ifşalayın. Bizden şu kadar para istedi diye bir bayram için, Cumhuriyet
Tabii.
Bravo.
Bayramımız için siz kendiniz bunları ifşalayın ki biz bunları konuşalım.
Aynen.
Hani belediyeden çıkacak beş milyon üç yüz halkın dışarıda ne şartlarda yaşadığı ortadayken, hizmet beklerken bu paraları bu sanatçılara vermeyin.
Maalesef.
Siz vermeyin zaten.
Tabii.
Hani sizi bunlar için seçmiyor halk, onu söylemiş olalım. Hani bu konser, aa bize işte Şevval Sam'ı getiriyor işte bu belediye diye de oy almıyorsunuz siz.
Çok da umurunda halkın. Evet.
Efendim günü tamamlıyoruz. Önemli bir e, yayın gerçekleştirdik. Başımıza gelenler, bir tek magazin konuşmuyoruz artık. Bizi boşu boşuna eleştirmeyin. Ülke bu durumdayken, yangın yeriyken gündemde ne varsa onu konuşmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Kesinlikle.
Yarın sekiz kırk
Yarın görüşmek üzere.
Sizi çok seviyoruz.
beşte görüşmek üzere.
Hoşça kalın.